Siyonist anlayışla hareket eden Yahudilerin işgal ettikleri topraklara getirdikleri zulüm sürüyor. Bu yayında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Filistin için yürüttüğü çalışmaların birkaçını anlatacak ve akıllara takılan sorulara yanıt vereceğiz. Verdiğimiz desteği anlatmaya başlamadan önce şunu belirtmek isteriz ki hükümeti kötülemek adına ulu devletimizin yaptıklarını göz ardı etmek ahmaklıktır. Çalışmaları maddeler halinde aktaralım. 1. Madde: Türk Silahlı Kuvvetleri ve Hamas. 2019 yılında girişilen süreç ile Hamas'a ait askeri birlikler Türkiye'de eğitim almaya başladı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yetiştirilen Hamas mensupları Filistin'in özgürlüğü için bölgede savaşıyorlar. 2. Madde: Milli İstihbarat Teşkilatı bölgede. Dünyanın en iyi 3 istihbarat teşkilatı arasında yer alan MİT, Filistin bölgesinde mücahitlere istihbarat desteği sağlıyor. Bunun dışında Milli İstihbarat Teşkilatı dünyanın çeşitli yerlerine dağılmış katil Siyonistleri tespit edip etkisiz hale getirerek Siyonistliğe büyük darbeler indiriyor. 3. Madde: Gemi Meselesi. Türkiye'den söz konusu coğrafyaya giden gemilerin sahibi devletimiz değil, özel şirketlerde çalışan iş adamlarıdır. Uluslararası kurallar gereği daha önceden imzalanmış olan ticari anlaşmalar bozulamıyor. Bozulduğu takdirde İsrail, Avrupa'daki Uluslararası Tahkim Kurulu'na başvurur ve ticaretten kazanacağı karşılığın kat be kat fazlasını alır. Ayrıca o bölgeye giden gemilerin tamamı İsrail'e gitmiyor. İnsani yardım amaçlı Filistin'e giden Türk gemileri de var. 4. Madde: Mazlumun Umudu Türkiye. Rusya, Çin gibi pek çok devlet haince tasarıları ve çıkarları gereği siyasi olarak Filistin'in yanında yer alırken Türkiye devleti Ümmet-i Muhammed'in önderliği görevini üstlendiği için hiçbir çıkar gözetmeksizin Filistin devletinin ve halkının yanında duruş sergiliyor. 5. Madde: Filistinli hastaların Türkiye'ye getirilmesi. İsrail'in uluslararası savaş kurallarını hiçe sayıp hastaneleri vurmasıyla çok sayıda sağlık merkezi hizmet dışı kaldı. Bunun üzerine harekete geçen Türk yetkililer 150'den fazla Filistinli hastayı refakatçileriyle birlikte Türkiye'ye getirdi. 6. Madde: Arap meselesi olmaması. Nasıl Doğu Türkistan sadece bizim değil, tüm İslam ümmetinin meselesi ise Filistin'de sadece Arapların değil, bütün İslam yurtlarının meselesidir. Şu özdeyiş unutulmamalıdır: Zulmün olduğu yerde tarafsızlık namussuzluktur. 7. Madde: İsrail'e resmi olarak savaş açmamış olmamızın nedeni. Devlet ile millet birbirlerinden ayrılamayacak iki kavramdır. Eğer şu anda devletimiz İsrail'e savaş ilan etmek yerine Filistin'e ağırlıklı olarak perde arkasından destek veriyorsa bunun nedeni milletimizdir. Ne yazık ki milletimizin çoğunluğu savaşa hazır değildir. Oysa ki savaş yalnızca orduların çarpışması olmayıp bir milletin toplu olarak düşünce birliğini sağlamış bir biçimde harekete geçmesi demektir.
Millet harekete geçtiği vakit ordu da harekete geçer. Çünkü yiğit ordumuz milletimizin temsilcisidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti zalimlere ne zaman savaş açacak diyenlere yanıtımız şudur: Milletimiz hazır olduğu vakit. Kutlu Ramazan ayındayız. Çevremizdeki, üzerlerine oruç tutmak farz olduğu halde oruç tutmayanlar yüzünden eyleme geçmiyoruz. Hala boykot hareketine katılmamış olan kişiler nedeniyle savaş açmıyoruz. Yüce Allah'ın buyruklarına uymayan kişilerden dolayı bu haldeyiz. Siyonistliği yeryüzünden kazımak mı istiyorsunuz? O zaman bilinçlenin ve bilinçlendirin. Kızıl Elma yolculuğunda önünüze çıkan engelleri aşın. Özünüze dönün. Para pul için değil, ilahi rızaya erişmek uğruna yaşayın. Filistin, Doğu Türkistan, Kırım, Kuzey Afrika ve daha nice yerdeki kardeşlerimize ancak böyle yardımcı olabiliriz. Ey Müslümanlar! Umutsuzluğa kapılmayın. Kara dinli kafirlerin tuzakları varsa Yüce Allah'ın da bir hesabı var. Ulu yaratıcımızın dilemesi, bizim gayretimizle İslam'ın getirdiği adalet dolu düzen Acun'un dört bir yanına hakim olacak. İnancımız tamdır.